CarrieRTV ekranına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte hoi dört modu serimizin yeni bölümünde arkadaşlarım farklı bir Kaiserreich moduyla, farklı bir Almanya kazansaydı ne olurdu moduyla karşınızdayım. Aslında ben bu modun canlı yayınını yaklaşık beş altı gün önce arkadaşlar yayınlamıştım. Halen daha yayın geçmişi bulunuyor. O yayında Osmanlı İmparatoru oynamıştık. Fakat Osmanlı İmparatorluğu'nu beğenmemiştik. Yapmak için yaptıklarını söylemiştik. Birçok şeyi yanlış yaptıklarını, tarihsellikten geçtim, mantıksallıktan bozuk olduğunu söylemiştik. Hem Great War'dan hem Kaiserreich'ten hem Vanilla'dan bir şeyleri aşırayım derken işin bokunu çıkardıklarını söylemiştim. E, ki hala aynısını düşünüyorum. Umarım sıradaki güncellemelerde düzeltirler. Sonuçta daha beta sıfır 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 abi. Umarım düzeltirler. Biz bugün ne yapacağız? Kaybedenlerin tarafında olacağız. E, fakat kaybedenlerin tarafında bu sefer aşırı solcu, radikal insanlar yok. Bu sefer aşırı sağcı radikal insanlar var. Evet. Aşırı sağcılar oynayacağız. Fransa'nın faşistleriyle oynayacağız dostlarım. Almanya'dan intikamımızı almaya çalışacağız. Ee, bildiğiniz e, Almanların o yediği Versay gibi bizim de yediğimiz galiba bir Frankfurt Anlaşması var diyeceğim de onu göremiyorum. Ee, gördüğünüz gibi e, ülkemizin kuzey kısımlarına, e, kuzey batı kısımlarına ordu sokamıyoruz. Aynı Almanya'nın Rhineland muhabbeti gibi biz de sıkıntılar içerisindeyiz dostlar. Elimizden geldiği kadar bu Fransa'yı kalkındırmaya çalışacağız ve Almanlardan intikamımızı almaya çalışacağız. Osmanlı'nın durumu gerçekten iyi fakat Osmanlı'yı bu video çok anlatmayacağım. Çünkü yayında uzun uzadıya bayağı bir konuşmuştuk. Haberiniz olsun, izleyebilirsiniz, hala duruyor. Biz bugün Cumhuriyetçi gitmeyeceğiz. Biz bugün e, krallığa dönmeyeceğiz. Biz bugün arkadaşlar elimizden geldiği kadar faşist yolu izleyeceğiz. Ee, ve yapabildiğimiz kadar güçlü bir Fransa yapmaya çalışacağız. Tanklı bir Fransa yapmaya çalışacağız. Almanya'nın karşısında durabilecek bir Fransa yapmaya çalışacağız. Ve ilk yapacağımız şey de Şampanya'da ordumuzu yürütmek, yürütmek olacak dostlarım. Almanlara karşı biz buradayız. Bir şey kaybetmiş olabiliriz. Fakat daha fazlasını kazanmak için ordumuzu uyandırdık diyeceğiz dostlarım. Hızlıca abi şuralara fabrikalarımızı atalım. Altyapılar mükemmelmiş. Kuzey e, topraklarımda. Ee, vay şey de iyi. Askeri durum da iyi aslında lan. yirmi bir fabrika. Güzel. Aban aban. Bu sefer agresif oynayacağımız için arkadaşlar ee, birçok şey abanabiliriz. Bununla da abi zaten İngiltere bizim yanımızda olduğu için, olacağı için çok bir donanmaya hacet yok. kırk yedi askerim var yalnız. O birazcık az. Normalde biliyorsunuz Fransa bir başlıyor abi. Ee, yetmiş seksen askerle Vanilla'da. Fakat burada kırk askerle kırk yedi askerle başlamak bana bir garip geldi. Ama sıkıntı yok. Çözeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Almanya'nın da canını okuyacağız. Hem Belçika hem Alsace-Lorraine bölgesi fena canımı sıkıyor. Hepsini çözeceğiz umarım. Bir yandan İtalya'ya baktım. İtalya'da da aşırı e, sağcılar hükümette ve onların da kızacağı bir durum var. Avusturya onların e, kuzey bölgelerine çökmüş.
Buraları ele geçirmiş. Eğer Avusturya Macaristan Almanların doğal ittifak üyesi ise bu bizim işimize gelir. İleride İtalya ile dost olmak demek bu. İtalya ile dost olmak demek e, İtalya sınırımı boş bırakabilirim demek. Bence bu gerçekten güzel olur. E, ve aynı zamanda burada bir Kızılay'ı var. Umarım Kızılay'ı da Ukrayna, Belarus ve Baltıklar için Almanya'yı darlamaya başlar. Umarım Brest-Litovsk'u sevmeyen bir Kızılay'ı da vardır burada. Umarım sevmiyorsundur Brest-Litovsk'u Stalin Bey. Hani Brest-Litovsk pek yırtılmamış gibi duruyor. Umarım yırtarsın o şeyleri. Hani e, gerçekte bir şansını buldun, çözdün ama bakalım burada bir şansını bulabilecek misin acaba? Umarım bulursun. Ve evet, Viva la France! Viva la France dedik arkadaşlar ve ülkemizin kuzey kısımlarına artık ordu sokabildik ve ilk yapacağım iş savaş ekonomisine geçmek olacak. Çünkü şu an radikal bir ideolojiye sahibim ve savaş ekonomisine geçebiliyorum. Niye geçmeyeyim? Bir anda abi inanılmaz bir kar edeceğiz. Hemen savaş ekonomisine pat diye geçtik ve ülkemiz daha nasıl kalkınabilir diye düşünmeye hiç gerek kalmadan hızlıca kalkınma işlerimizi başlattık. Hemen abi Bogdanizm gidelim. Bogdanizm ne demek? İnanın bilmiyorum. Ee, yirmi yıl önce Almanya'ya e, utanç verici bir şekilde kaybettik. Hala o utanç verici günü e, hatırlıyoruz. Ee, ve Almanya'dan intikamımızı almamız gerekiyor dedik. Ee, hadi bakalım, Bogdanizm ne demek olduğunu öğrenemedim açıklamadan ama herhalde e, iyi bir şeydir diyebiliriz. Gerçi iyi bir şeydir demeyelim. Belki kötü bir şeydir ama umarım. Ya neyse, işimize yarıyor mu? Yarıyor. Çok boş yapmayayım. Şimdi burada iki tane abi alabiliyorum. Bu abi mükemmelmiş. National Integralist mükemmelmiş. Hem P P gain veriyor hem Stability veriyor. Mükemmelsin abi sen. Çok iyisin gerçekten. Hemen Alman ajanı aldım. Almanya'ya yolladım. Bir yandan birazcık da e, ajanlık araştırması yapalım ki arkadaşlar daha fazla ajanımız olsun. Bir yandan da buradan abi advisor alalım bir tane. Şimdilik bize Army Experience kazandıracak. Army e, Offense alalım. Cepte bulunsun abi. İşimize yarar çünkü bunlar. Ondan sonra ben direkt Falling Economy rushlayıp bence beşinci Research Slot'u alayım arkadaşlar. Çünkü biz Almanya'yı ancak teknoloji ile yenebiliriz. E, teknolojimizi geliştirmemiz lazım. Çünkü Almanya şu anda o kazanmışlığın verdiği rahatlıkla oturuyor. Biz o kaybetmişliğin verdiği eziklikle arkadaşlar hemen Almanya'yı birçok yerde yakalamalıyız. Hatta ee, önüne dahi geçmeliyiz. Bakalım planımız bu şekilde. Hızlıca ekonomiyi çözelim de abi. Ülkemizi bir endüstriyalize edelim abi. Ülkeyi bir adam edelim adam. Diyeceğim de bizim fokuslarda yetmiş gün bekle iki sivil al. Abi deme ya. Abi deme ya. otuz beş gün bekle on beş P P al. Gerçekten mi? Oğlum insan buff maf koyar. Oho tatlım benim. Olmaz ama böyle. Focus and Economy. Republican Economic Plan. Military Factory Speed ve Civil Factory Speed veriyor. Olur. Weekly War Support'u birazcık canını okuyacak ama olsun, ver. Ver ver dursun. Ben War Support'u bir yerden bulurum. Ha, zaten çok uzun sürmüyormuş. O İspanya'da savaş çıktı. Acaba ben buna bir şey yapabiliyor muyum İspanya'da savaşa? Karışabiliyor muyum?
İkisinin de ooo direkt dümdüz savaşıyor oğlum bunlar. Bu kazanırsa daha iyi olur bu arada benim için, evet. Çünkü bu adamın ideolojisi bize benzer. Bu adam kazanırsa iyi olur. Ve aynı zamanda ben de birazcık ee, tecrübe kazanmış olurum. Evet, hemen abi üç volunteer yollayalım. Uçak da yollayalım. Birazcık tecrübe kazanalım. Ee, advisor alabiliyorum, Propaganda Master. Şimdilik bu beklesin bence. Belki daha iyi advisor'lar vardır. Onları toparlarız. Peki İspanyol Savaşı'nda bir şey yapabiliyor muyum? Şöyle bakayım. Ha, burada bir şey var. Catalonia or War var. Ha. Faydalanıp, iç savaşlarından faydalanıp topraklara çökebiliyoruz anladığım kadarıyla. Okey. Olur, neden olmasın. Tankçı Paşa gol. Gel buraya bakalım. Ee, benim bir çok iyi bir paşa var. Ha, burada işte o da. Mükemmel abi var burada. beş ataklı. Artı agresif assault'u direkt alabilen. Seni ben bir kullanayım abi. Çok sağ ol, hoş geldin. Ondan sonra abi İspanya'nın düzlüklerinden gün patçat ilerleyelim. Ee, böyle yapalım. Gerçi biz bir heriften toprak moprak isteyecek ya, isteyeceğiz ya. Bizim bununla aramız kötüleşecek. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Önce bir savaşı kazandıralım. Savaş tazminatı toprak alacağız. Bizde işler böyle kardeşim. Öyle yollamayız adamı çabucak. Evet arkadaşlar, devlet görevlilerimiz düşündü, düşündü, düşündü. Dediler ki faşistler elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Daha ne yapabiliriz? Daha cumhuriyetçileri ne kadar darlayabiliriz diye düşündük. Ve dedik ki bari dedik Katalonya topraklarını ele geçirelim. Diyelim ki cumhuriyetçilere kardeşim Katalonya'yı ver yoksa ağzına tükürürüm diyelim diye düşündük. Ve evet, Katalonya'yı isteyeceğiz. Umarım verirler. Bir yandan da faşistler için ekipmanlarımı döküyorum abi burada. Tanklarımı döküyorum yani. Daha ne yapabilirim abi ben? Tanklarımı döküyorum. Evet, Katalonya'yı istedim. Bakalım ne diyecek. Vermişken Andorra'yı da alabilir miyim acaba? Çok kötü duracak yoksa. Ve verdi, evet. E, Kore olayı da iyiydi ama Catalonia becomes French territory kardeşim. Haydi eyvallah. Şimdi Public Enemy, Public Enemy bunlar bir bekleye dursun. Çünkü buralar boş iş şu anda. Evet, bunların hepsi boş iş. Unstable rejimi bir kaldırsak iyi olur da. Bunların hepsi şu an boş iş. Hepsi boş iş buradakilerin. Eee... Infantry'ye odaklanmak. Oo, burada bir armor teknoloji var. Ha, burası Mental Armament. Abi yetmiş gün hepsi. Gözünü seveyim. Şaka mısın ya? Ya buna gitmem lazım. Şurada çok güzel bir armor teknoloji şeyi veriyor bize. Research speed falan tatlı tatlı buff veriyor ama ya canım benim. Ne kadar kötü bir focus tree bu. Harbiden çok kötü bir focus tree. French Rearmament. Gidelim gidelim de yani. Leş gibi bir şey. Uçaklar nasıl? Uçak gitsek. yüzde yüz fighter var bir tane. iki airbase. Aha, bir noktası var. Bomber ama bu. Bomber işime yaramaz. Kese var yüzde yüz. iki. İki tane yüzde yüz buff'ım var o zaman light uçağı. Okey, bir French Rearmament diyelim abi. Katalonya'yı aldık. Focus and Economy var. Ha, bir daha alabiliyoruz onu. Onu bir daha alayım onu ben. O buff'ı ben. Okey. Bu buff sınırsız değilmiş. İşte arada geliyor gidiyor. Öyle bir buff. Gerçi artık İspanyollara yardım etmesem de olur.
İspanyollara yardım etmesek de olur gerçekten. Takılsın bizimkiler burada. Layant'a verdim ben sadece. E vurun durun abi birbirinize. Ne yapacaksın sanki? Uçağı da vereyim ha. Takılın. Army Experience kazandırın bana. Teşekkürler. Durum güncellemesi yapmak gerekirse arkadaşlar İspanya'yı bayağı darlıyorum. Cumhuriyetçileri bayağı şu anda zorluyorum. E, fakat iki tane tankımı e, piyadeye çevirmek zorunda kaldım. Tanklardan inin dedim. Çünkü tanklar artık çalışacak durumda değildi. Tank basmadığım için şu anlık tank kullanamıyorum. Ama tank araştırmalarım yolda. Bayağı tanklarımı geliştiriyorum. E, şöyle kırk medium'una da ufaktan gideyim. Yakında bunları kullanacağız. Bir yüzde yüz daha uçak buff'ı alayım. Bir yandan da uçaklarımı açıyorum dostlar. Ülkeyi iyice adam ediyorum. Bir yandan da Almanya'da ajanlıklar başlatıyorum. Almanya'yı darlayabildiğim her noktada darlamaya çalışıyorum ki e, ileride yenmemiz onu kolay olsun. Uçaklarımı da buradan doğru Southern Iberia'ya vereyim. Ee, iyice abi bir darlayalım. Şu Cumhuriyetçiler artık ben bir kapitüle edeyim mi ya? Cumhuriyetçiler çok oldunuz da. Hakikaten çok oldunuz. Ben sizi bir kapitüle edeyim artık. Da edemeyeceğim galiba. Galiba edemeyeceğim abi. Bunu açayım hadi şuradan. Evet, kapitüle edemedik onları. Önümüze duvar gibi örüldüler. Buradan yanlardan maymunlasak. Oğlum sen de gel buraya. Şuraya maymunlayalım da canım benim. Buraya gel. Böyle git. Bunun tree'si var mı? Ben uğraşıyorum bunun için ama. Senin tree'in var mı? Yok. E iyi. Tree'in olması daha iyi aslında şöyle bir düşününce. Çünkü ben senin toprağına çökmüştüm. İleride bu der ki ulan der adam toprağa çöktü bizim. Ne kadar yardımcı olmuş olsa bile toprağımıza çöktü. Bu daha kötü bir şey. Biz buna en iyisi dalalım deyip dalabilirdi. E, tree'sinin olmaması daha iyi. En azından arkamda bir e, cumhuriyetçi falan bırakmayayım abi. Olsun olsun. Evet böyle daha iyi. Aa, bu nedir? Aa. Okey, kabul. Tamam. Ee, dostluk için bize gizlice yanaşmışlar. Mozli bana gizlice yanaşmış dostluk için. Ben de okey dedim. Neden olmasın Mozli? Neden olmasın Mozlicik? Olur olur, neden olmasın? Kabul tabii ki de. Bana gizlice yanaşmışsın. Bu gizlice yanaşmanı ters yüz etmeyeceğim. Beraberiz, birlikteyiz bu işte abi. Bu işte birlikteyiz. Harbi umumide bir aradayız, aradaysak burada da bir aradayız. Hiç korkma. Ben yanındayım canım. Ee, abi Skoropadsky kazanmış. Skoropadsky. Korkutuyorsun beni Skoropadsky. Ukrayna'da bir savaş çıkmış. Onu Skoropadsky kazanmış. Almanya galiba çok yardım etti. Yoksa Skoropadsky'nin kazanabileceğini sanmıyorum. Kim sever Skoropadsky'yi? Ee, Darlan planı falan. Abi şunlar çok kötü. yetmiş gün iki fabrika ya. Hiç bunlara gitmek istemiyorum. Hiç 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 hiç. Buralara gidip bari unstable rejimi çözeyim birazcık. Unstable regime çünkü çok sıkıntı bir şey. Onları bari çözeyim. Ee, burada ne yapıyoruz? Burada bakışıyoruz cepheyle birazcık. Neyse çok önemli değil artık buralar buralar ya. Fokustan ekonomi alayım bir tur daha. İyice militer atıyoruz abi. Sanayi durumu nasıl? kırk beşe yirmi sekiz. Biz kötüyüz ya. Almanya kaç kat baksana benden. Yenebilirsek teknolojiyle yeneceğiz. Yenemezsek bittik. Gerçi teknolojide bu üç yüz seksen bu beş yüz. Çok gün var kanka. Çok gün var. Free trade'e geçsem çözer mi bizi? Yani yüzde beş research speed. Çok da bir halta yaramaz gibi. Bizim işimiz zor arkadaşlar Almanya'ya karşı. Herif savaş galibi yani. Biz bu adama ne yapabiliriz? Şu altlarda inanılmaz buff'lar var mı? French Army buff'ı var burada bir tane. Buff bir tane daha. Fort atıyor. Yine buff. Bir tane daha.
Mobilizasyon şeyi, uçak buff'ı sağ olsun. Yani basit buff'lar veriyor. Afrika'da Almanya'yı yenelim diye galiba yapmışlar. Çünkü Afrika'da güzel buff'lar alıyoruz. Afrikalık galiba. Ee, buradan bu abiyi de almıştık unutmadan. Ee, bu noktaya gitmeyelim bu arada. Mobile Warfare'e dönmem lazım benim. Evet, Mobile Warfare'e dönerim. De Gaulle Mobile Warfare. Evet, Mobile Warfare vermiş onda. Bunu yapalım. Sonra Mobile Warfare'e gidelim de. Ee, çünkü tank kullanacağız abi. Pat çat tank kullanacağız. Tanka gitsem mi acaba? Ondan ziyade faşizm falan yükseltip iyice stability'yi şey yapayım. Rahatlattırayım abi. Daha iyi olur. Şu line attack'la devam etsin abi. Line attack devam etsin. Infantry yapayım hepinizi çocuklar. Uçak da yerinde değil mi? Evet, uçaklar da burada. Biraz daha yaklaştırayım hadi uçakları cepheye. Elinizden geldiği kadar desteğinizi verelim. Ee, Bolşevikler çok yardım ediyor ama Bolşevikler kazandırmayacağım size. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok abi. Yap, yapacak hakikaten bir şey yok. Size o savaşı kazandırmayacağım. Boşuna ümit etmeyin. Ee, buradan All Weather bir A B alalım. Dursun cepte. Buradan da bir... Ulan hiç hepsi kötü ya. Hepsi kötü. Army Lojistik alayım bir tane. Dursun cepte. Lojistiğin pek sıkıntı olacağını sanmıyorum ama ee, en azından bir lojistiğimiz olsun değil mi? Cepte dursun. Evet, Spanish Civil War bitti. Ee, sağ olsun İngilizler buraya destek vermiş. İspanyollar. Vallahi bakın bu toprağı unutun, tamam mı? Yardımların bedeli o. Yardımların bedeli kanka. Yardımların bedeli. O toprağı unut. O toprağı unut abi. Havada bulut, sen o toprağı unut. Bir yandan da template yapayım mı peki arkadaşlar? Anti-tanklı değil elbette, yanlışlıkla verdim. Bir artleri, bir artleri daha. Anti-air'li. Ee, böyle olsun. Abi yanlışlıkla geri gittim. Tamam, böyle. Böyle. Anti-air'li. Ee, Cavalry Recon'lu ve şu simgeli. Okey. Herkesi buna çevirdik mi abi? Bizden iyisi yok. Hemen şöyle bir yeni desteler de çıkaralım abi ortaya. Hmm, tamamdır. Philip abi gel. Henry abi gel. Herkes bu plana. Fokus gidelim. Bunlara gidelim, birazcık daha ordu şeyi insin. Şimdi çok tüfek var. Tüfek çok fazla var. Artillery yok. Artillery'e abanalım. Artillery'e çok abanalım hem de. Ee, ulan tungsten eksiğim var ya. Dur, Almanlardan almayalım. Burma'dan alalım. Tungsten eksiğim çok var. Çünkü bu topraklara çöktü puşlar. Bu topraklara çöktüler. O topraklar bende olsa tungsten nedir çok iyi bilirdik arkadaşlar. Tungstenimiz yok işte. Maalesef tungsten yok. yüz elli P P var. yüz elli P P kim alabilirim? Mesela yeni bir A B alsak buradan. Da hiçbiri de öyle yerini tutmaz diğerlerinin. Evet. Şu an bu üç abim iyi benim. üç abiyle ben devam edeceğim. Bunlar benim üç paşalarım. Bunlara ben devam edeceğim. Ee, Computing Machine de geldi. Biraz da uçak giderim. Evet, Heavy M G açalım. Survivability Studies de açıldıysa şu yeni uçağa gideyim. üç yüz güne de o gelecek. Yani savaşa gireceğiz ama çok geç gireceğiz. Burada Yunanistan bir şeyleri bozdu. Trade of Thessaloniki'sini bozmuş. Bunun da focus'u vermiş ufakça bir tane. Acaba Bulgarlara karşı bir şey miydi o yoksa Avusturya'ya karşı mıydı? Lan Avusturya da hacmi büyük ha. Hacmi geniş hakikaten. Sırbistan, Arnavutluk, e, İtalya'nın kuzeyi, Lombardi kısmı inanılmaz fazla yeri kukla almış herif. Almanya da keza.
İkisi de aslında üçü de Osmanlı da aynı şekilde. Üçü de bayağı galip gelmiş yani. Hakikaten galip gelmişler. Hemen abi şu Unstable Regime'den kurtulalım. beş division daha geldi. Bu nasıl bir template oğlum? Bu nasıl bir template? Sen buna dönüş, buraya git. Garip garip template'lerinizi uğraştırmayın beni. Bir on dörtten daha indirelim abi. Ben sizin hiç garip template'lerinize uğraşamam. Bu on dörtte buraya gelecek. Dur şuraya geleceksiniz abi. Teşekkürler. iki yüz on sekiz P P var. Ben bunu nereye harcayacağım ya? Öyle ahım şahım harcanacak bir yerde yok. Neyse. Uçak alalım. Air Superiority ver. Ee, başka ne var? Air Combat Training. Ace Generation Chance. Hadi sen de gel. Sen de gel abi. Sen de gel. Durma yanda ya, öyle garip garip. Başka da Almanya'yı aslında bir darlayabilirim. Ordusuna sızalım Almanya'nın. Evet, ordusuna sızalım abi. Sızdıkça sızalım hem de. Ordusuna sızalım Almanya'nın devamlı. Bir ordusunu öğrenmek istiyorum. Hava kuvveti olsun, ordusu olsun. İyice abi Almanya'yı birçok alanda darlayalım. Bizim en büyük planımız bu olsun. Şöyle birazcık daha abi ülkenin güney kısımlarını açılalım. Aha, Alliance with Britain. Selamun aleyküm. Franco-British Alliance. Faction'ı benim kurmam iyi oldu. Çünkü ileride belki İtalya'yı İtalya'da ben çağırırım. İtalya Etiyopya ile birbirini yiyormuş. Yalnız Etiyopya İtalya'yı bayağı tutuyor ya şu anda. Ulan İtalya yapma ya. Yapma oğlum boş işler şöyle. Boş işler yapma ya. Ben sana Lombardi Venetia diyorum. Venice diyorum. Sen gidiyorsun abuk sabuk Etiyopya'dasın. Yani ne hacet oralara. Ben sana başka topraklar kazandırırım. Sen gel benimle takıl. Benimle takıl, hayatını yaşa. Neyse birazcık daha research giderim. Yeni tanka gidiyorduk zaten. Ee, yeni engine'e gitmeyelim. O zaman yeni topa gideyim. Mesela şuradaki topa kadar gitsem iyi olur. on numara topum olur abi. Toplar lazım. Uçak buff'larımızı da şirketten verelim. Bunu da verelim abi. Tankımız da adam olsun. Uçaklarımız da adam olsun. Şöyle şirketlerimizi kullanacaksın abi. Adama şirket mekaniği yazdıysa kullanacaksın abi. Maneuver Warfare de alalım. Bir Alman ajanım daha var. Juan abiyi kullansak mı? Ama Double Agent o. Double Agent bize gitmez abi. Ee, Mary ablayı kullanayım. Mary abla sadece oturacak şurada. Gidecek bizimkilerin eksikliklerini dolduracak. Focus on the economy diyeyim. Birazcık daha abi bufflarımızı kullana kullana ekonomimizi kasalım. Ee, infantry ekipmanlarımızı genişletelim. Genişletelim abi. Ee, daha fazla uçaktaki gitmeyelim. Bunlara gidelim artık. Birazcık factory output'um iyileşsin. Ve ondan sonra şu on dört insin aşağı. Onları dağıttık. kırk sekiz division basayım. Tam bir beş yirmi dördüm olsun. Ondan sonra P P ile de arkadaşlar e, Extensive Conscription'a geçeyim. Ondan sonra zaten inanılmaz bir ülke olma yolunda ilerleyeceğim iyice. Tamam, Almanya benden iyi olabilir ama biz gerek teknoloji olsun, ee, gerek de insan gücü olsun. Şu an Almanya'ya bayağı yaklaşıyoruz. Ya bizim millet sinirlenmiş abi. Bizim millet sinirli şu anda. O savaş kızgınlığını ben millete aşıladım kardeşim. O nefreti aşıladım. Bu yüzden iyi şu anda. İyiyiz yani. Gerçekten iyiyiz. Hemen buradan bir Industrial Liaisons ver. Buradan da Fight Detection ver. Mükemmel abi. Buraya fabrikalarımızı atalım. Bayağı şu an hazırız. Gün pat çat gideceğiz abi Almanya'ya. Daha fazla teknoloji, daha fazla teknoloji ve daha fazla teknolojiyle. Arkadaşlar kötü haber, crash yedim.
Umarım bir daha girince bir daha yemem. Çünkü şu an seve seve oynamıştım. Yani Japonya'da olaylar çıktı. Japonya e, Fengtian'a girdi. Hirohito'nun portresi güzelmiş bu arada. Beğendim. Yani Japonya Fengtian'a falan girdi. Umarım bir crash daha atmaz yani. Atarsa iyi olmaz çünkü ben şu an seve seve oynamıştım. Bu benim e, sevgimi boşa çıkarma. Yapma. Modcuk yapma sakın. Ren abi kullan. İnfantricileri ver. Bu abi de kullan. Bunları buraya ata. Üçlü motorize. Train mükemmel. Ondan sonra bize train lazımmış. Train de verelim. Tren, tren, tren. Kara tren gel bakalım. Kara tren. Aman gecikme kara tren. Aman gecikme. Evet, Osmanlı'nın çöl savaşları mekaniği var arkadaşlar. Eğer merak ediyorsanız gidip bizim o videoyu izleyebilirsiniz. Aa, burayı düzeltmişler. Ha, Said Nursi burada geliyor. İnönü artık burada geliyor. Düzeltmişler. Çünkü kızmıştık biz bunlara. İyi düzeltmişler abi. Çok şükür. Yani İnönü burada geliyor abi. Öbür tarafta Said Nursi geliyor. Güzel. Normalde İnönü buradaydı. Said Nursi bu taraftaydı arkadaşlar. Çok garip bir senaryoydu yani. İyi, akıllıca olmuş bu. Gerçekten akıllıca olmuş bu. İnönü'yü burada görmek daha akıllıca oldu. Hemen abi bir tane daha ajan alalım. Onu gidip söylemişler kanka sen ne yapıyorsun diye galiba yapımcıya. Delirdin mi sen? Tam tersi olacaktı. Bunu da ver. Tamamdır. Şu an yemedim crash. Umarım yemem. Evet, ekmek bandığımız teknolojilerin birçoğu açıldı arkadaşlar. Hemen şuradan bir kendime fighter yapayım. E'yi dövecek bir fighter. Zaten E ile savaşacağız. Çok özenmesek de olur. İşte basitçe ne abi? Basitçe ne? E ile savaşacağız zaten abi. Git şöyle bir şekil şukul ver kanka. Bundan ver kanka. Teşekkür ederim. Basit bir fighter abi. E ile kapışacağız zaten dediğim gibi. Ee, tüm uçakları sil. Uçak görmek istemiyorum abi. Bu dandik uçakları görmek istemiyorum. Buradan da siliyorum hatta. Bunu direkt sat abi. Külüstür. Külüstür abi bunlar. Yolla. Sat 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 abi sat. Gitsin hepsi. Bay bay. Hepsini siliyorum. İstemiyorum uçak falan. Bunu da sil. Bunu da sil. Teşekkürler. Bay bay uçaklar. Ee, şimdi şu güzelim fighter'dan başlamaya başlayalım. Hiç eski model, eski püskülerle uğraşmayalım abi. Güzelim fighter'larım gelsin. Ah, Hindi için bende olacaktı. Hindi için bende olacaktı var ya. Ah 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 ah. Ne uçaklar basardım, ne uçaklar. Ee, bundan almayalım. Dutch East Indies'ten alalım. Almanlar kalkınmasın. Almanların kalkınmasını istemiyorum. Bu uçağı abanalım birazcık. Bu uçak hızlıca basılsın abi. Allah'tan alüminyum var. Alüminyum da olmasa bitmişiz, yanmışız, kül olmuşuz biz. Buna da gidelim. Ee, ondan sonra, ondan sonracığıma. Tank geliyor, bu geliyor. Ondan sonra buna giderim. Evet, buna gideyim. Buna da gittik. dokuz güne o gelecek. Ee, Avusturya, Hungary, Croatia. Abi sen delirdin ya. Adam Avusturya, Macaristan, Hırvatistan yaptı kendine. Bak diğerleri üzülmesin ha bu işe. Diğerleri üzülmesin. Bizim adımız niye anılmıyor demesin. Biz niye üçüncü, e, dördüncü millet değiliz demesinler. Bak ortalık karıştır Avusturya kardeş. Ortalık karışır ha. Bak ülkem bölünürse benden değil. Ben yapmadım yani. Dış kuvvetler falan hiçbir şey deme. Ağlama bana. Fighter yapalım. Ay fighter demişim. Kes yapalım bir de arkadaşlar. Kes yapalım. Bundan.
Bundan ve şundan ve şundan. Basit kes olmadı. O zaman bundan koy. Tamam, basit bir kesimiz oldu. Kanka bombalayacak. Bombacı böyle model. Eyvallah. Gerçi bu çok yemez abi bu. Böyle bana böyle daha havalı bir kes lazım kanka. Daha böyle sanki adamı korkutsun görünce. Ulan desin bu ne ya? Okey, bu korkuturmuş ya. Diğerlerine baktın mı? Bu korkuturmuş. Kes de abi hızlıca. Böyle üç, üç de buna verelim. Mükemmel. Hem ondan hem ondan. Ee, birazcık tekerleği azaltabiliriz. Çok tekerlek şey yapıyoruz. Şu kesime de şöyle bir sembol koyayım. Buna da böyle bir kartal yapalım abi. on numara. Biz hazırız arkadaşlar. Biz hazırız. Almanya hazır mı? O karar versin. Almanya hazır mı? Ben gideceğim Alman sınırına oturacağım. Bizim çocuklara diyeceğim ki hazırlanın çocuklar. Almanya'nın kafasını ezeceğiz diyeceğim. İlk önce Belçika abi. Belçika'yı dümdüz edeceğim. Gerisi kolay. Gerisi kolay abi. Debufflarımızdan arındık. Buff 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 buff. Şunu görmezden gelin. Neredeyse full buff'ız. O da iki buçuk zaten. iki buçuktan kim ölmüş kim kalmış. iki buçuktan bir şey olmaz. iki buçukluk bir debuff'ım var. O da hiçbir şey. Hemen abi Infiltrate Army. Hemen Infiltrate Army abi. Infiltrate Army istiyoruz. O, ordusuna, havasına, karasına, her şeyine sızıyoruz abi. Her şeyine sızıyoruz abi. Almanya'nın donunun rengini bilmek istiyorum abi. Donunun rengini bilmek istiyorum ya. Ayıp bir şey mi? Değil abi. Donunun rengine kadar öğreneceğim onun. Öğrenmek istiyorum. Okey, tankım da gelmişti. Tank yapalım. Tankımız da gelmişti. Şimdi abi basit bir tank. Üçlü ver. Üçlü çok güçlü. Ee, medium cannon ver. Sonracığıma small cannon, small cannon. Bir tane daha koyamıyoruz zaten. Bundan ver. Armor skirt ver. Torsion bore ver. Welded armor ver. Okey, burası tamam. Şöyle o dokuz on iki verelim. Buradan da on iki verelim. Ve işte babacık bu ya. Babacık bu. Hadi birazcık kıstık reliability'yi. yetmişe kadar. beş. Okey, babacık bu ya. Bizim babacık bu abi. Şu görünce korkutacak model. Abi görünce ne korkutur biliyor musun? Şu görünce korkutur adamı işte. Böyle yapalım bir de bundan. Okey. Tankımız da var abi. Biz hazırız ya. Vallahi hazırız abi. Biz fena hazırız hem de. E, truck zaten var. Okey. Bir tane daha verelim. Çok mu oldu? Hadi bundan kıs, böyle ver. Böyle ver. Tamam, çok güzel. Bundan da birazcık daha kısalım. Uçak üretimini bir şekilde çözeriz sonuçta. Ee, militer atmaya devam. Militer atmaya devam abi. Şu an on numara beş yıldızız arkadaşlar. Teknolojilerimiz yerinde. Almanya'ya karşı koymaya hazırım. Aa, oha, daha çok fokus gitmem lazım benim. Çok saçma olmuş. Çok fokus var daha. Demek ki yapımcı ne demiş biliyor musun? Kanka bu fokuslara savaştayken gidersin. Bas git diğer fokuslara uğraş dedi bence büyük ihtimal yapımcı. Ve bizim şu an buna gitmemiz lazım hızlıca. Public Enemy falan. Against Kaiser diyelim. Demezsem var ekonomiden düşeceğim bu arada. Evet. Çok fazla şu e, ekonomi buff'ını aldığım için war support'umun canını okudum. Ee, çok fazla war support'un canını okuduğum için de war ekonomiden düşeceğim şimdi. Neyse, Allah'tan Kaiser'e karşı buff'ım var. Artı on war support veriyor bu da bana. kırk oldu arkadaşlar. dört yıldır oynuyoruz. Daha dalamadım yani. Yani bu fokusa keşke gitseymişim. Çok gereksiz şu an bunlar ya. Keşke buradan da kayabilsen kanka. Çok gereksiz şu anda yani.
Gerçekten gereksiz şu anda. Hani yok komünizm banla falan. Komünizm var oğlum ülkede. Ya benden başka parti mi kaldı? Gözünü seveyim ya. Yok abi yok. Hepsini yırttık, yıktık attık diyeceğim. Oğlum war support da öldü benim. Okey, o zaman ne yapıyoruz? Japon ne haber? Ben de iyiyim sağ ol. Başka kim savaşıyor? Osmanlı savaşı kaybetmiş bu arada. Her neyse. Ee, South Afrika'ya atmam şey de ateşe de. Japon'u atalım. Japon'da güzel bir ekmek var yani. O ekmeği ee, yiyeceksin abi. O ekmeği yemek lazım. Ekmeği yiyiniz, suyu içiniz. Tank buff'ı var bu arada. yüzde yüze gitsem mi şuna? Ufaktan giderim, bulunsun cepte. Bir yandan da ne gidelim? Bir yandan da abi mekanize elbette ya. Mekanizeyi unuttuk çünkü. Yani arkadaşlar halen daha oturuyoruz. Pek bir şey yapamıyoruz. Arkadaşlar ister istemez oturuyorum. Yani normalde on kere dalardım Almanya'ya şu anda. Belçika üzerinden yürümeye çalıştım. Ama oturmak bizim için daha mı iyi bilmiyorum. Rusya da bir yandan güçleniyor ama Almanya da güçleniyor. Şimdi o da sıkıntı. Gerçi biz uçakta daha fazla veriyoruz ve tankta da daha fazla veriyoruz. Yani havada ve ee, daha Yıldırım Savaşı'nda eğer biz hızlı olursak kazanırız diye düşünüyorum. Avusturya Macaristan da inanılmaz güçlü. Ama ben havada kazanacağıma inanıyorum ya. Sonuçta A I kanka karşıdaki. Ne yapabilecek ki en fazla? Ee, buraya adamlarımızı da yolladık arkadaşlar. Buraya bir supply atmam lazım. Bizim çocuklar yoksa ölecek burada açlıktan. Buraya bir supply atayım. Bizim çocukları düşünelim. Buraya hızlıca bir supply atmam lazım hem de. Çabucak atmam lazım. Ee, buna da giderim abi. Ee, yani işte. İyi diyelim, iyi olalım kısmındayız. Lojistik kampanya geldi. Askerlere verebilirim aslında. Bazıları çok sıkıntı çekiyor çünkü. Versek ne olur? İyi, çok bir şey olmadı. Çok bir etkilenmedik. Bir yandan da abi e, maintenance company giderim. Bir yandan da mekanize geldi yani. Mekanize üretelim kanka, kabul. Üretelim abi. on fabrika çıktı. Vereyim mekanizeye. Ardından tüm uçakları indireyim şuraya bir. Bütün uçakları. bin beş yüz yirmi sekiz tane uçak var. Hepsini trainleyelim. Ne kadar level yüksek olursa o kadar iyi olur arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ee, sadece orada değil uçakların da tecrübesi çok önemli bu oyunda. Limited Export'a düşmeyeceğim. Abi alabileceğim bir şey kalmadı şu anda. Yani dünyada savaş yok ki ateşe atayım. Japon Fengtian'ı attık zaten. Oha, bu Japonlar ne yapmış lan? Neyse Japon sen durma. Chiang Kai-shek'e de bir selamünaleyküm de. Generalizmo'ya da bir merhaba de. Ona dediğinde ben birazcık daha sana yollarım şey. Hiç merak etme, ateşe gelir yani. Azerbaycan'dan alalım abi bayağı bir petrol. Petrol lazım çünkü. Ekonominin canına okundu ama yapacak bir şey yok abi. Petrol ekonominin bel kemiği oldukça alacağız, kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Şuraya bir tane tak atarım. Hiç sıkıntı yok. Burada savunacağız da. Fas'ta tak atacağız abi. O ee, Agadir Crisis'ın bedelini ödeteceğim kanka sana. Agadir Crisis'ın bedelini ödeteceğim. Sadece Agadir Crisis'ın değil, daha birçok şeyin. Az kaldı. yüz beş gün sonra arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Ondan sonra artık ikinci bölümde gün pat çat Almanya'nın kafasına vuracağız. Benim için yüz on gün, sizin için ise arkadaşlar otuz saniye sonra görüşürüz diyeceğiz. Aa, İtalya ittifak katılmak istiyor. İtalya aslında şu an çok rezil bir adam.
Yani berbat bir herif. Çok kötü savaştı. Etiyopya'yı kaybetti üstüne bir de. Ya ve debufflı falan baksana herif. Yani. Ama arkadaşlar İtalya şu anda benim e, Osmanlı İmparatorluğum. Alacağım yani. E, daha fazla cephe açılsın diye alacağım bu adamı. Ve bizim üçlü paktımız tekrardan arkadaşlar kurulmuş oldu. Tatlı bir üçlü paktız. E, bu üçlü pakt bu sefer yapacak abi. Bu sefer inanıyorum. Bu sefer olacak. Evet, artık bitirme vakti geldi arkadaşlar. Bunu aldım ben de gerçekten. Artık ikinci bölümde bu işi çözeceğiz. Ee, supply'larımız hazır. Yani burada az kaldı abi. Lan ekonomi çok kötü bu arada şu an. Dur şunları hemen bir iptal edeyim. Bastın şunu iki dakika. Heh, tamam, supply'larımız hazır. Ee, Afrika'da hazırız. Fas'ta hazırız. Cephede hazırız. Tanklarımız hazır. Yani üç tank daha indiriyorum. üç tankı indirmeyelim. İndirmeyelim. Bu çocuklar e, eğitilsin. Ondan sonra artık arkadaşlar yeni videoda e, bu işi çözeceğiz. The Last Day of the German Empire diyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Video bitiyor. İkinci bölümde görüşürüz.